Tüm gruplar dikkat!
Uşak'ta Cumhuriyet Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümünde Uşak Valiliği tarafından on beş Temmuz Şehitler Meydanı'nda Atatürk anıtına çelenk sunumu gerçekleştirildi.
Geriye dön. Selam dur. Esas duruş. Sağa sola dön. Selam dur. Esas duruş.
Uşak Valisi Turan Ergün, siyasi parti temsilcileri, askeri erkan, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar çelenk sunumu için anıt önünde bir araya geldiler. Çelenk sunumu sırasında saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan program, yüzüncü Yıl Uşak Fidan Dağıtım Etkinliği ile sona erdi.
Senin ağacın olacak.
Evet, teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Nikaha gideceğim ben.